Merhaba Tamindir takipçileri, haftalık teknoloji haberlerimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde yine birbirinden güzel haberlerimle pazar sabahınızı ya da bu videoyu ne zaman izliyorsanız o gününüzü en güzel şekilde geçirmenizi sağlayacağım. Bir iki duyurum var sizlere. Öncelikle bu hafta bu videoya yine sizlerden mümkün olduğunca like, dislike ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Siz bunları yaptıkça izlenmeler de paralel olarak artmaya devam ediyor. Çünkü birçoğunuza ne yazık ki bildirimler gitmiyor, videolar ulaşamıyor. Bu sorunu da hep birlikte geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi bu hafta ve sonrasında da sizlerin desteğiyle aşabileceğimize inanıyorum. Ve kanalın istatistiklerine baktım arkadaşlar. Bu kanalın %80 izleyicisinin kanala abone olmadığını gördüm. Sizlerden ricam, eğer kanala hala abone değilseniz bu kanalı en azından ilk etapta 200.000 aboneye kadar çıkartabilmemiz için kanala abone olalım arkadaşlar. Bildirimleri açalım ve tabii ki desteklerimizi de bizden esirgemeyelim diyorum. Son olarak da koronavirüs tedbirleri kapsamında bu hafta sonu da yine sokağa çıkma yasağı olan iller var. Bunun dışında da mümkün olduğunca evlerde kalalım arkadaşlar. Sağlıklı olmaya çalışalım. Pazartesi gününden itibaren yeni bir hayat bizleri bekliyor. Bakalım bu yeni hayatta nasıl şeylerle karşılaşacağız, alışabilecek miyiz ki alışmak zorundayız aslında. Nasıl yenilikler bizlerle olacak hep birlikte göreceğiz ve ilk haberimizle devam edelim. Manchester United Football Manager'a dava açtı arkadaşlar. Davanın sebebi ise Manchester United'ın logosunu izinsiz bir şekilde kullandıklarını iddia etmeleri. Konuyla alakalı şimdilik henüz net bir gelişme yok. Ancak geçtiğimiz yıllarda PES oyununda da, o da bir futbol oyunu, aynı benzer problemlerle karşılaşılmış ve birçok takımın da bildiğiniz üzere hatta hala da böyle şeyler oluyor. Adı farklı bir şekilde, futbolcuların adı farklı bir şekilde oraya eklendiğini hep birlikte görmüştük. Bakalım bu davayla alakalı bir gelişme olursa sizlere zaten bu videoda aktarıyor olurum. Google ve Apple yeni ortaklıklara yönelebilir arkadaşlar. Şimdi Google'la açıkçası birazcık böyle diğer firmaların araları çok iyi ancak Google ile Apple birbirine birazcık zıt durumu düşüyor. Çünkü iki firmanın da aynı kulvarda ortak diyebileceğimiz, rakip birbirine olabilecek diyebileceğimiz bazı servisleri, bazı ürünleri var ve bu noktada da çok çok önemli aslında karşı karşıya kalma durumları oluşuyor. Bu noktada baktığımızda iOS platformunda aslında bir ortaklığın olabileceği ve bu ortaklığın sonucunda da güzel uygulamaların kullanıcılar için de tabii ki çok çok önemli uygulamaların ortaya çıkabileceği bu hafta ortaya çıkan gelişmelerden bir tanesiydi. Bakalım neler olacak? Ben kullanıcılar açısından güzel şeylerin olacağına inanıyorum. Huawei çok ciddi günlerden, ciddi sıkıntıların içinden geçiyor arkadaşlar ve bu sıkıntılar da enteresan bir şekilde katlanarak devam ediyor. Sıkıntılar katlanarak devam ediyor diyebilirim sizlere ve İngiltere bu hafta Huawei ile yapmış olduğu 5G anlaşmalarını feshettiğini duyurdu arkadaşlar. Çok gerçekten ilginç bir şey bu. Feshetmeleri oldukça enteresan çünkü birçok bu konuda hani Amerika'nın da özellikle üstünde dura dura Huawei ile çalışmayın, 5G hizmetlerinizi onlara emanet etmeyin diye bildirimlerde bulunduğunu biliyoruz zaten ve bu konuda onun üstüne tuz biber olmuş gibi oldu aslına bakarsanız. Bakalım konuyla alakalı önümüzdeki günlerde neler olacak, çünkü buradaki pazar payı 5G'nin Huawei'in İngiltere için konuşacağım sizlere çok çok yüksekti ve buradaki anlaşmaların bir bir iptal ediliyor olması İngiltere'nin de 5G'ye geçiş ya da 5G'nin halihazırda şu anda sunulan bölgelerinde de belli başlı farklılıklara yol açabileceğini de söylemek mümkün. Hatta hatırlarsanız koronavirüs döneminde 5G'nin koronavirüsü doğrudan işte olumlu bir şekilde tetiklediğini ve yayılmasını sağladığını İngilizler iddia etmiş. Ortalıkta orada bir karışmıştı ama sonradan tabii ki bunlar asılsız çıkmıştı. 5G'nin anladığım kadarıyla enteresan bir şekilde böyle hayatımıza girmeye çalışacağını da hep birlikte görüyor olacağız. İsveç'e gidelim istiyorum. İsveç'te arkadaşlar birkaç tane operatör bir arada çalışarak ama bu operatörlerden şimdilik sadece bir tanesi Tele2 isimli bir operatör 5G hizmetini artık kullanıcılara sunmaya başlayacaklarını aktardı. 5G'yi kullanan ülkelerden bir tanesi oldu İsveç. Bakalım diğer ülkeler ne alemde olacak? Ülkemizde de benim tahminimce 2021'in ortalarında 5G'yi kısıtlı alanda kullanıyor olacağız gibime geliyor benim arkadaşlar. Çünkü gelişmeler ve yatırımlar tam olarak o yönde ilerliyor. Bu da güzel bir detay ama her zaman söylediğim gibi 4.5G çok çok iyi bir altyapı ve bunun daha da geliştirilerek aslında devam edilirse bizim gibi kullanıcılar için çok daha iyi olur. Çünkü 5G doğrudan son kullanıcıdan öte daha çok endüstri için çok çok olumlu bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Hızlı koronavirüs testi çıkış tarihi açıklandı arkadaşlar. Hızlı koronavirüs testi sayesinde artık kimde koronavirüs var, kimde koronavirüs yok çok daha hızlı bir şekilde tanı konulacak ve buna göre tedavi uygulanacak, filyasyon önlemleri alınacak ya da kişilerin oradaki karantina süreçleri planlanacak. Baktığımızda çok yüksek ihtimalle arkadaşlar bu EasyCov isimli testte kan almaya ihtiyaç olmayacak. Sadece birkaç tükürük parçasıyla tükürüğün içerisindeki bizlere sunulan, tabii ki teste sunulan bir maddeler var. Bunlar birbiriyle bir araya geldiğinde kişinin COVID-19 pozitif ya da COVID-19 pozitif olmadığı ortaya çıkmış olacak. Güzel bir test, güzel bir çalışma ve bir saatten önce de bunun hazır olması çok çok önemli. Sonucun bir saatten önce ortaya çıkması çok çok önemli. Haziran ayın ortalarında da bu testin dünyaya sunulacağı açıklandı. Fransa'da geliştiriliyor. Ülkemize de umarım benzer bir şekilde yerli bir kit oluşturulur. Üstünde çalışıldığını biliyoruz. Çok daha iyilerinde yapılabileceğine inanıyorum ülkemizde.
Samsung Galaxy S21'in OLED ekran krizi başladı arkadaşlar ve belirsizlik sürüyor konuyla alakalı. Çünkü Galaxy S21 modeliyle alakalı Samsung ne yapacağını şaşırmış durumda ne yazık ki ve baktığımızda aslında bu OLED ekranları için BOE isimli bir teknoloji firmasıyla imzalamak üzere olduğu bir anlaşma vardı Samsung'un. Fakat konuyla alakalı şöyle bir durum var. Eğer ki BOE ile bir anlaşma yaparsa Samsung telefonun ekranlarının çok çok pahalıya geleceğini açıkladılar ve konuyla alakalı yeni bir aslında üretici aradıkları ve 2021'de de belki de bu sürecin birazcık telefonun çıkış tarihini de aslında uzatabileceği gelen sızıntılar arasında. Ben merak ediyorum S21'i çünkü S20'de güzel yenilikler vardı ama bazıları enteresan bir şekilde kısılmış yeniliklerdi arkadaşlar. S21'de umarım bu sorunların tamamının giderildiği bir model ve çok daha büyük yeniliklerle karşımıza çıkan bir model olur diyorum ve Huawei Mate 40'a da bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Mate 40 oldukça önemli bir akıllı telefon Huawei için çünkü P40 ailesinden sonra bu sene tanıtacağı ikinci amiral gemisi modeli ailesi olacak. Mate 40 Pro da muhtemelen ailenin en önemli cihazı olacak gibi gözüküyor. Konuyla alakalı bir bu hafta sızıntı oldu. Sızıntıda Mate 40'ın arkasında bir tane daha ufak bir ekranın olduğu gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu ekrandan da yine birçok işlemin yapılabileceği de ortaya çıkmış durumda ve Mate 40'ın daha önceki Mate serilerinde olmayan bir şey, P serilerinde benzeri olan bir şey ama çok yüksek seviyede de zoom yapabilme yeteneği bu ortaya çıkan konsept fotoğrafla bizlere sunulmuş oldu. Güzel bir detay. Kullanıcılar da umarım bir şekilde Huawei mobil servisleriyle de içli dışlı olurlarsa Mate 40 güzel bir başarıya imza atar diye düşünüyorum ve Acun Ilıcalı'yla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Acun Ilıcalı Instagram'da canlı yayın rekoru kırdı. 3 milyon kişiyi aynı anda Instagram'da canlı yayına sokmayı başardı Acun Ilıcalı. Aslına bakarsanız bu çok da büyük bir başarı değil. Şöyle değil arkadaşlar. Hemen söyleyeyim, düzelteyim sizlere. Aranızda bana kızacaklar olabilir. Konu şöyle. Kendisi zaten Dominik Cumhuriyeti'nden canlı yayınla ülkemizde aynı zamanda televizyondan yayındayken böyle bir yayını yaptığı için bana sorarsanız zaten Survivor çok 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 fazla izlenen bir program olduğu için 3 milyon izleyiciye ulaşmış olması çok da aslında böyle şaşırılacak bir durum değil. Tabii ki büyük bir başarı ama şaşırılacak bir durum değil. Çünkü çok izlenen, hatta ülkenin reyting rekorlarını kıran bir programından canlı yayına yönlendirme yapıyor kendisi. Böylelikle aslında reytinglerinin de ne kadar gerçek olduğunu göstermiş oldu Acun Ilıcalı. Note 20 Plus'a gidelim arkadaşlar. Note 20 Plus bu hafta bayağı bir sızdı. Samsung'un Ağustos ayında çıkaracağı, her yıl Ağustos ayında çıkardığı Note serisinin yeni modeli Note 20 ailesi. Note 20 olarak çıkacak çok yüksek ihtimalle ve Plus modelinin render görselleri ortaya çıktı.
Baktığımızda ön tarafında çok büyük bir değişiklik yok cihazın. Sağında solunda herhangi bir değişiklik Note 10 Plus modeline göre gözükmüyor. Fakat arka tarafa baktığımızda yeni bir kamera dizilimini görüyoruz. Kameraların etrafında yüzeye benzer bir tasarım kullanılmış durumda. Birazcık iPhone 11 ailesini andırıyor bu. Ama tabii ki cihazı elimize almadan çok net bir şey söylemek çok da mümkün değil. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Size bir soru sorayım hemen. Hiç internette hastalığınızı araştırdınız mı arkadaşlar? Bakın bu konu çok önemli. Çünkü benzeri benim de başıma geldi. Ufak bir rahatsızlığımı internetten araştırdığımda çok daha büyük bir rahatsızlıkmış gibi buldum ve bu benim hastaneye gidene kadar ciddi anlamda canımı sıktı arkadaşlar. Ve yapılan bir araştırmada internet üzerinden hastalığını araştıran insanların sadece %36'sının doğru sonuçlara ulaşabildiğini de ortaya çıkardı araştırma sonuçları. Güzel bir araştırma olmuş. Özellikle burada kendi hastalığını arayan insanların yanlış yerlere yönelmelerini engelleme adına da doğru bir yönlendirme olmuş bana sorarsanız. Siz böyle bir anıya sahip misiniz? Merak ediyorum. İnternetten bir araştırma yapıyor musunuz? Yaptığınız zaman da neleri buluyorsunuz ya da bugüne kadar kendinize bir fayda sağlamayı başardınız mı? Yorumlarda bunları konuşalım. Ve uzaktan çalışma sistemine değinmek istiyorum arkadaşlar. Covid-19 çıktığından beri birçok firma, imkanı olan birçok firma uzaktan çalışmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de biziz. Ben de biliyorsunuz uzun zamandır sizlere videoyu evimdeki stüdyo ortamından aktarıyorum ve uzaktan çalışmanın %40 verimliliği arttırdığı ortaya çıkmış durumda arkadaşlar. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Zaten normalde de uzaktan çalışan bizim ofiste vardı böyle arkadaşlarımız. Zannediyorum ki bir aslında ortada performans düşüklüğü olmadığı için uzaktan çalışmanın gelecek dönemde birçok firmada moda haline geleceği ya da bir alışkanlık ya da bir normal haline geleceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sizin aranızdaki çalışan hayatında olan arkadaşlarıma bu soruyu soruyorum. Sizde durumlar nasıl? Siz ne düşünüyorsunuz uzaktan çalışmayla alakalı? Yorumlara yine bunları bırakırsınız. Bakalım gerçekten sizce de uzaktan çalışmak verimli bir şey mi? Hepsini hep birlikte aşağıda konuşuruz. Bayramın ilk günü arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta bayramın ilk günü ben de bunu yaşadım. Arama yapıyorum, arama yapamıyorum. Arama yapıyorum, arama yapamıyorum ve bir baktık operatörler çökmüş. Ve baktığımızda operatörlerin hepsi birbirinden çok daha güçlü olduğunu iddia ediyor. İşte çok daha iyi kapsama alanları, çok daha hızlı internet, yok daha şu bu filan diye iddiaları var. Ve hiçbir operatör ayırmadan söyleyeceğim. İstanbul depreminde neler olduğunu operatörlere görmüştük. Bu kez de biliyorsunuz bütün bayram boyunca sokağa çıkma yasağı vardı ve hiçbirimiz sevdiklerimizle görüşemedik. Dolayısıyla çok ciddi bir telefon trafiği oluştu. Bu telefon trafiğine dayanamadı arkadaşlar operatörler. Konuyla alakalı da tabii ki benim de beklentim bu yöndeydi zaten. BTK ve Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı olan BTK tarafından bir Soruşturma başlatıldığı açıklandı. Şu anda sadece soruşturma başlatıldığı açıklandı. Ama çok da komik aslında bir durum var. Operatörlerin hepsi ayrı ayrı sorun bizde değil, sorun sizin başka bir şeyinizden kaynaklı diye açıklamalar yaptılar. Çok talihsiz açıklamalar bunlar gerçekten. Keşke yapmasalardı hiç açıklama, bence daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz böyle bir şey yaşadınız mı? Onu da aşağı bırakırsınız. Ana vatanı Çin olan bir katil arı var arkadaşlar. İsmi bu arının gal arısı. Gal arısı çok ciddi zararlar veriyormuş arkadaşlar tarım sektörüne ve bu arı ne yazık ki Türkiye'de görüldü. Katil arı Düzce, Yalova ve Bursa bölgesinde görüldü. Buraya nasıl geldiğiyle alakalı herhangi bir fikrim yok. Fakat yetkililer bu arıların bizim ülkemizdeki tarım faaliyetlerini çok çok olumsuz bir şekilde etkileyeceğini söylüyor. Ve Çin'den geldiği için de ben kendisine şunu söylemek istiyorum. Çin bizi bir sal artık lütfen. Yani bir sal bizi. Gerçekten bizi bir sal artık. Bitirdin. Bu sene bizi bitirdin sen. Elon Musk'la devam edelim arkadaşlar. Elon Musk'ın eşi şöyle bir şey yaptı. Yani bu adamın eşinden de böyle bir şey beklenirdi zaten. Yani hiç de şaşırmadım gerçekten. Ruhunun bir parçasını satışa çıkardı arkadaşlar. Kendisi yapmış olduğu bir tabloda ruhunu sergilediğini ve bunu da almak isteyen olursa satacağını açıkladı. Kendisinin ruhu en iyi teklif veren kişiye satılacak ve bu durumun enteresan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü milyon dolarların burada döneceğini de düşünüyorum. Siz olsanız Elon Musk'ın eşinin ruhu için bir ödeme yapar mıydınız? Onu da merak etmiyor değilim. Bir yazarsınız fikrinizi. Yani mantıklı bir şey mi bu? Birinin ruhunu, herhangi birinin ruhunu satın almak için böyle bir para öder miydiniz? Yorumlarda konuşalım sevgili arkadaşlar. Elon Musk demişken Elon Musk'tan başka bir haber sizlere vermek istiyorum. Kendisi Tesla'nın yönetiminde ve 10 yıl boyunca maaş almayacaktı arkadaşlar. 10 yıl artık böyle zaman tabii ki ilerliyor. Fakat şöyle bir şey oldu. Kendisinin ortaya konan bir hedefi vardı. O da şuydu. Ortaya konulan 12 operasyonel hedef tutarsa yaklaşık olarak 1.7 milyon Tesla hissesi alacaktı Elon Musk. Bu hedefler tuttuğu için Elon Musk Tesla'ya çok büyük bir yatırım yaptı arkadaşlar. 775 milyon dolarlık bir kasaya para eklemiş oldu Elon Musk. Yani bu da Tesla'nın gelecekte dünyaya daha fazla hizmet edeceğini ve gelecekte çok daha iyi işlerle dünyaya, dünyanın da geleceğine hizmet edeceğini bizlere gösteriyor. Çünkü Tesla biliyorsunuz elektrikli bir otomobil üretim firması ve dünyaya da bir faydası var tabii ki. Eski tarz yakıtlara baktığımız zaman elektrikli araçların. Ve bu haftada teknoloji haberlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, dislike atmayı, içinizden ne geliyorsa bırakmayı aşağı unutmayın. Diğer videolara ve kanala da mümkün olduğunca desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.